Merhaba arkadaşlar. Bugün Kendin de Yapabilirsin kanalımızda daha önce yapmış olduğumuz elektrikli bisikletin hızını arttırma videosu çekeceğiz. E, bu elektrikli bisikletlerde arkadaşlar genelde aynıymış bu hızlandırma yöntemi ve e, takipçimiz bize tavsiye etti. Onun e, tavsiye ettiği şekilde hızlandırmaya çalışacağız ve deneyeceğiz. Umarım hızlandırabiliriz elektrikli bisikletimizi. Arkadaşlar bu elektrikli bisikletimizi biz profillerden yapmıştık ve yirmi beş kilometre hıza çıkıyordu. Bunu nasıl yaptığımızı ve test videosunu yukarıdaki kartlardan takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu elektrikli bisikletimizin hızını arttırmamız için arkadaşlar aküyü arttıracağız. İçerisinde üç tane akü var. otuz altı voltluk normalde bir elektrikli bisiklet motoruydu bu. Şimdi biz bunu kırk sekiz volta çıkartacağız ve hızlandırmaya çalışacağız. Bunu bir takipçimiz bize tavsiye etti. Direkt dedi abi dedi hiç dedi bir şey yapmadan direkt e, siz aküyü arttırırsanız elektrikli bisikletin hızını arttırmış olursunuz. E, ben hani zarar vermez mi diye düşündüm. Çünkü bu otuz altı volta göre yapılmış. Hayır abi dedi. E, otuz altı voltluk olan e, elektrikli bisikletler de aynı beyni, aynı motoru kullanıyor. kırk sekiz voltluk olanlar da aynı beyni, aynı motoru kullanıyor dedi. Ve ben bunun üzerine biraz araştırma yaptım. E, bu araştırmalarda arkadaşlar internet üzerinde e, beyin araştırdım. Yani kırk sekiz voltluk elektrikli bisiklet beyni, e, otuz altı voltluk elektrikli bisiklet beyni. Hakikaten o arkadaşımızın dediği gibi arkadaşlar hem otuz altı volta uygun olduğunu hem de kırk sekiz volta uygun olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Yani şeyde satın alırken de böyle bir şey var. Hem otuz altı volta uygundur hem de kırk sekiz volta uygundur diye fiyat listesi var arkadaşlar. Aynı elektrikli bisiklet beynini hem otuz altı voltluk hem kırk sekiz voltluk diye satıyorlar. Böyle olunca bunu denemeye karar verdim. E, tabii ki de denemeden önce size tavsiye edecek değilim. Önce deneyeceğim. E, sonra e, epey kullandıktan sonra bunun deneyimlerini videonun sonunda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hemen ben elektrikli bisikletimin içerisini açacağım. Daha önce P V C borudan yapmıştık kaportayı zaten. Bu kaportayı açıp içerisine aküyü ekleyeceğim ve bu sefer şarj aletini de değiştirmem gerekecek. Yine kırk sekiz volt bir şarj aleti bulacağım. Onu da ekleyip deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda halihazırda yirmi beş kilometre hızla gidiyor bizim elektrikli bisikletimiz. Bu aküyü taktıktan sonra ya beyni yakacağız, ya motoru yakacağız, ya da hızını arttıracağız arkadaşlar. Hemen ben aküyü ekleyip bunu hızlandırmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, elektrikli bisikletimizi hızlandırmayı başardık gerçekten. Ee, sadece bir tane seri akü bağlamış olduk. Yani elektrikli bisikletimizin aküsü normalde otuz altı voltken şimdi kırk sekiz volt oldu. Başka hiçbir şey değiştirmedik arkadaşlar. Ne bir gaz kolu, ne beyin, ne de motoru, hiçbir şeyi değiştirmedik. Ee, yaklaşık bir on kilometre kadar hızı arttı. Ee, tabii bu rampada biraz daha düşüyor, yavaşlıyor ama otuz altı voltken de yirmi beş kilometre hızla gitmiyordu. Şimdi de tekrar e, hızı düşüyor ama düz yolda gayet güzel bir şekilde e, hızında artış oldu arkadaşlar. Hem de daha uzun kilometre yapıyor. Yani şarjı hemen bitmiyor. E, gayet güzel oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler.